Kekik, biraz önce bahsetmiştim, akut bronşit, kronik bronşit, sinüzit, faranjit için Almanya başta olmak üzere birçok Avrupa ülkesi, Amerika'da ve Asya'da yedi bin yedi yüz seksen üç hasta üzerinde denenmiştir. Bronşite karşı. Dünyada en etkili bitkidir. Kekik, Afrika ıtırı, duvar sarmaşığı, çuha kökü. Biz bununla ilgili birleşiminde on dokuz çeşit bitki ekstraktından oluşan formül geliştirdik. Kekik Forte. Fark etmez hangi yaş grubunda olursa olsun herkes her yaş grubu kullanabilir. Tamamen doğal, kimyasal madde içermez. Sadece küçük bebekler kullanacaksa, kullanacaksa o zaman sadece kapsülü açılır, bal yiyebiliyorsa balla, yiyemiyorsa çayla karıştırılarak verilebilir.
Çocuklarda kullanılmasının bir sakıncası yok yani.
Tabii tabii. Şimdi mesela, şimdi benim küçük oğlum doğduğunda hastanede kaldı. Zatürre yakalandı. Dört çeşit antibiyotik veriyorlar. Çocuğu perişan ettiler. Ben baktım on beş gün sonra raporlara hiçbir değişim yok. El altından baktım. <laughs> Dedim ki ben bunu kendim el atmalıyım yoksa Allah korusun. Yani çocuk üşüttü, sonra zatürre oldu. Ona gizlice Afrika ıtırından elde edilen bir damla verdim. Gizli gizli. Dört gün sonra avuç dolusu balgamı kustu. Bitti gitti. Elhamdülillah.